Evet arkadaşlar, bugün Akinator'a kendimi soracağım. Ama senin YouTube kanalın dersi saymıyorum. Direkt Mustafa 11152 yazacak. Yoksa saymıyorum. Tövbe estağfurullah. Gerçeğim tabii. NPC miyim ya? Benim zaten, hayır. YouTuber'ım, evet. Yabancı mı? Hayır. Türk'üm. Gözlüklü mü? Hayır. Ünlü bir şarkım yok. 18 yaşından büyük değilim. Dur. Büyük neydi? 15 yaşından büyük mü? Hayır. Küçük erkek kardeşi var mı? Evet. Patates <laughs> ya Alişko düşünüyor beni. Adı senin aynı mı? Evet, hayır. 12 yaşından büyük mü? Hayır. Yazmayı biliyor mu? Evet. Galatasaraylı mı? Hayır. Fenerbahçeli mi? Evet. Ben seni gördüm. Hayır, benim zaten. Erkek kardeş var mı? Evet. Oyuncakları sever mi? Hayır. 10 yaşından büyük mü? Hayır. Küfür eder mi? Yani bazen falan. Buna evet. Evet değil, yok, yanlış dedim. Küfür eder mi? Çok fazla değil. Erkek kıyafetleri mi giyiyor? Ya kızım, gelinlik mi giyeyim? Ne giyeyim? Erkeksem ne giyeyim acaba? Hayır. Kardeş öldü mü? Tövbe estağfurullah. Evet. Efendi oyuncak bilmiyor. Tövbe. <laughs> Hayır. Hayır. Karakterin senin ve babanın çocuğu mu? Evet, benim oluyorum zaten. 26 yaşından büyük mü? Karpuz yer mi? Yerim. Yerim yerim yerim. Erkek çocuğu. Gizemli oyuncu. YouTuber. Gizemli oyuncu ne ya? Hayır. Evet, bilemiyorsun YouTuber. Evet. Bilemeyeceksin, yapıyorum. Hayır, siyah. Hayır, Sivaslıyım. Hayır. Hayır. İlla benim kanalımı bulacaksın. Hayır. Bulana kadar gideceğim. Kuzenim mi? Hayır. Abi o ne boneyim? Yakın bir arkadaşım mı? Benim kim yakın arkadaşım? Hayır. YouTube sayesinde ünlü olmadım ki. Tövbe estağfurullah. Yok arkadaşlar, bu bilemiyor. Hayır. Bu bilemiyor. Alişko. Mustafa 111 52.
Hı hı. İsim? Arkadaşlar, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ne oldu da? Mikrofon kullanılmıyor dedi ya. Korktum. Geliyorsa iyi. Gelmiyorsa onu da düzeltemediğimiz için videoyu sileceğim. Geliyordur inşallah. Oyna. Adı ne, mikrofon kesildi lan. Kimi sorsak? Bir de kendimi soracağım. Az önce girdim. Evet. Az önce girdim. Yo daha. Yo, ben daha 8 yaşındayım. 12 yaşından büyük değil. Yazmayı biliyorum. Abim yok. Kardeşim var, evet. Küçük kız kardeşi var mı? Hayır. Hayır. Gözlüklü mü? Hayır. Küçük erkek kardeş var mı? Evet. Patatesli bir arkası var mı? Hayır. Evet, ben hayır koyayım, var. <laughs> Var. Hmm. Hmm. Kim? Efendim, oyuncak bilmiyor. Hayır. Bilemiyorsun, hayır. Halilişko'yu soracağım. Arda Bebek Fakir Minecraft böyle. Şimdi Halilişko'yu soruyoruz. Halilişko. Halilişko. Evet. <laughs> Halilişko. Evet. Halilişko. Ben şu reklam atlayıp soracağım. Yok, atlamaz çıktı burada. Son soruyu soruyorum arkadaşlar. Bu da Arda. Niye çıktı lan?
Söylemeyeceğim ne olduğunu, bizi dinliyor mu diye. <laughs> Öyle mi yazılıyor ya? Hı hı. Hı hı. Ha, bildi ama ya. Bir tane daha soracağım. Bu çok oluyor. Reklam girmesi ama. <laughs> Şu neymiş? Bir kere daha doğru tahmin karakter. Bu kadar kişi mi oynamış ya? Kişileştireceğim akınatörümü. Ben de 2000 var. Ne kadar birikmiş. Aman uğraşmayacağım bununla ya. Arkadaşlar ben şunu bir geçip geleyim. Arkadaşlar akinatorumuzu video izleyerek böyle yapabilirmişiz. Ha, yok yapamıyormuşuz. Ha, yapabiliyoruz sandım. Neyse çıkalım buradan, sonra yaparım ben bunu. Arda'yı bildi. Soru ekleyeceğim. Geberdiğim boşluklara izin vermiyor diyor. Geberdim ya. Neyse aman. Bir soralım son sorumuzu şuna. Karakterin kız mı? Hayır. Şeyi soruyorum. Ronaldinho. Siz anladınız. Nereye yerleştiren en baştaki. Ronaldinho dedim anlamasın diye. Gerçek mi? Tabii ki de. Yok NPC. Ya da yok. Anime karakteri soruyorum. Hayır diyeyim baştan varsın. Bu gerçek mi? Değiştiririm, hayır. Türk mü? Hayır. Bacaklarım <laughs> Dostlar soyundan mı? Hayır. Savaş mı? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Bir çizgi filmden mi? Anime çizgi film sayılır herhalde. Bir hayvan. Allah'ım söyledim ya, hayvan mı? Yok. TRT çocukla oynuyor mu? Yok. Saçı var mı? Tüm karakterlerim var herhalde. Okula gitmekte mi? Birkaçı gidiyordu ya herhalde. Çocuk mu? Çocuğu da var, o da var, bu da var. O yüzden buna bilmiyorum diyeceğim. Siyah saçlı mı?
Yo, birkaçı değil, birkaçı siyah saçlı, birkaçı mavi. Sıkça şapka takar mı? Hayır. Herhalde. Japon animasyonu bildi. Ya. Arkadaşlar, ben yapıp geleyim. Arkadaşlar, animeyi baştan soracağız. Hayır. YouTuber mı? Dur dur. Herhalde diyeceğim buna. YouTuber mı? Hayır. Öldürüldü mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Erkek mi? Erkeği de var, o da var. Çocuğu var mı? Hayır. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Dur. Herhalde diyeceğim buna. Türk mü? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Bir oyundan mı? Hayır. Saçı var mı? Evet. Çoğunun vardır. Okula gitmekte mi? Hayır. Birkaçı da gidiyor. Özel bir şey var mı? Evet. Japon restoranı, animasyonu, ebesine. Kötüsü de var, iyisi de var. Abi. Denizli'ye bir bağlantısı yok. Bunu herhalde diyecektik. Hayır, herhalde. Hayır. Hayır. Filmdeki ana karakter mi? Hayır. Öpüşmez. Tövbe estağfurullah, var ama. Hayvana dönüşebiliyor mu? Yok. Tövbe tövbe. Bu böyle biraz zor olacak gibi geliyor. Kim? Ne? Ya bu senin ilk nadir karakterin bir AK ödülü keşfet. Hadi bu seferlik ücretsiz görüntüler. Karakteri ücretsiz göster. Violent. Ay, ben direkt animenin hepsini sormuştum. Ya ben kanalıma gireceğim buraya. Yok ama özellikler aynı değil ya. Böyle yaptım mı kanalım sınır. Anime. Artık öyle biri var. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.